Kainatta ne varsa canlı ve cansız bütün varlıklar Allah'ı tesbih ederler. Hamd ile Cenab-ı Allah'ı överler. Kur'an-ı Kerim'de birçok surenin başında ve Cuma suresinin de aynı zamanda birinci ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ardil melikil kuddusil azizil hakim. Göklerde ve yerde ne varsa her şey ama her şey Melik, Aziz, Hakim, Kuddus olan Allah'ı tesbih ederler. E peki göklerde ve yerde bulunan bu her şeyin Cenab-ı Allah'ı tesbih etmesini biz neden duyamıyoruz kıymetli kardeşlerim? Neden anlayamıyoruz? Çünkü diğer varlıkların tesbihleri bizim anlayacağımız, bizim kavrayabileceğimiz bir şekilde değildir. Rabbimiz yine bunu başka bir ayeti kerimede şöyle beyan ediyor. وَاِنْ مِنْ شَيْءٍ اِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ. Öyle bir şey yoktur ki Allahu Teala'yı hamd ile tesbih etmesin. Şu kainatta öyle bir şey yoktur ki Allah'ı kendi lisanı haliyle tesbih etmesin. Ama ne var ki وَلَاكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِحَهُمْ. Siz diyor onların tesbihlerini, onların Allah'a sunmuş oldukları hamdleri duyamazsınız, anlayamazsınız diyor. Demek ki bizim dışımızdaki zişuur olmayan, akıl ve irade sahibi olmayan varlıklar da Cenab-ı Allah'ı kendi lisanı halleriyle tesbih ediyorlar, hamd ederek anıyorlar ama biz onların anmasını duyamıyoruz. Yine kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayeti kerimesinde hani diğer cansız varlıkların da Allah'ı tesbih ettiğini söyledik ya, buyuruyor ki Rabbimiz ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ أَشَدُّ قَسْوَةً. Sonra bu kafirlerle alakalı inmiş olan bir ayeti kerimedir ama bu ayeti kerimeden biz taşların bile Allah'ı andıklarını çıkarıyoruz. Sonra onların kalpleri kas katı oldu, taşlar gibi, kayalar gibi oldu. Hatta kayalardan daha katı bir hale geldi. Çünkü وَاِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْاَنْهَارُ.
Taşlardan, kayalardan öyleleri vardır ki diyor Rabbimiz, bağrından nehirler fışkırıyor. Öyle ya, bağrından nehirler fışkıran değil mi? Bizim müşahede ettiğimiz o kadar kayalar var ki وَاِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. Yine taşlardan, kayalardan öyleleri vardır ki göğsünden sular çıkıyor. وَاِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Yine kayalardan öyleleri de vardır ki diyor Rabbimiz, Allah korkusundan tepelerden yuvarlanıp aşağıya gelirler.